Mojito ikram et.
Si señor. Usta ortaya havyar da yaptırım.
Lan siktir git. Şimdi ben size... Oğlum siz niye fakir gibi çay içiyorsunuz? Pablo, arkadaşlara mojito ikram et.
Si señor. Usta ortaya havyar da yaptırım.
Lan siktir git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım.
Para ömre ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla 9 yıl daha uzun yaşıyor.
Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı. Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime. Küçükken böyle ailece otururduk, televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım. Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya, onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek.
Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum?
Sokağın penceresi yok.
Selamun aleyküm, geldim. Geldim geldim.
Milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum. Bu bir tane mega holding vardı. 50 liralık siteyi 5000 liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim Tosun payya doldu. Kaçtı gitti.
Ben kendim bildiğim bileli baba parası yiyorum. Bunu kocaman da söylüyorum yani, ne olacak? Başkasının malını mı yiyorum? Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde CEO olarak çalışıyordum. Orayı batırdım. Geldim buraya, dayımın şirketine CEO oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani, ne olacak, canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa ne olur, en kötü gider bir tane futbol kulübünün başına geçerim. Orayı da batırırım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye.
Ben anlamıyorum bu şeyi ya. Adamlar kendini kaldırıp yere vuruyor. İşte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile 14.000 motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum.
Faturası gelince ağlıyor, yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim 7-8 tane villam var. Ben aylık 40-50 bin lira elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya. Bıktık ya. Bıktık ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem 3 tane eskort çağırmam gerekiyor benim. Nasıl koyduk ama?
Bir gün parkta oturuyorum, böyle kara kara düşünüyorum. Karşımda da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. 3 lira 5 lira bir ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım. Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun. Millet de salak gibi seni izliyor. Bir de üstte para veriyor enayiler.
Ya ben anlamıyorum millet asgari ücretle nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde 3000 lirayı bana ver var ya. Benim kral gibi yaşarım ya.
Geçen sokakta fakir birinin üzerine
Mahsun abi güzel eleştiri. Güzel eleştiri.
bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renci hemen kenara çektim.
Arkadaşlar giydirmiyor bu arada. Yani ben Mahsun abiyle tanışıyorum. Aslında sallamıyor. Birazcık sallayanların parodisini yapıyor gibi düşünebilirsiniz.
Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi LKYC2'de aldım. Dedim ben de gideyim alayım. Gitti. Renci hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi LKYC2'de aldım. Dedim ben de gideyim alayım. Girdim dükkana, gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi, red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere. Hepsini yaktım. Giymiyorum dedim.
Çocuk babasının kartını patlatıyor.
<laughs> Babaannesinin abi, babaannesinin orada hata var.
Bana donate atıyor. Abi diyor 50 liralık anama söver misin diyor. Ben de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum. 100 lira atanı da sülalesine sövüyorum.
Bilmiyorum, ben kağıt seviyorum açıkçası.
Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz? Chat. Yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz 3. ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya ama bak lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız oğlum siz?
Vatandaş tatava yapıyor. Yok dolar 10 kuruş indi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar 1 kuruş oynasa ben milyon TL zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla parayı da kafaya takmasın. Bak deli olurlar, kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var. Orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi. Zamı alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafe açıp parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk 5 parasız kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakir.
Oğlum çalışmıyor çünkü.
Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendi niye oynamıyor da gelip benim oyunumu
<laughs> Ya hayır ya, bu soru var ya, bak bu soru eşittir. Yüzüğü neden kartallarla götürmediler bak, gerçekten söylüyorum.
izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun 500 lira, bu çocuk bana haftalık 1000 lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya.
Vallahi benim bu hayatta belli bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim bir konu da yok. Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin, amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, yengem hepsi zengin. Bizde fakirleri s**iyorlar.
Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstümdeki yok mu? Adam her
Efe, ailen anlıyor mu bu yayın işini? Kemal'in babası çok güzel tepki vermişti. Ailem anlıyor mu yayın işini? Vallahi hiç zannetmiyorum biliyor musun? Yani anlatsam anlarlar da ben anlatmadım. Onlar da şey diyebiliyorlar. Canlı yayın. Anladın mı? Canlı yayın yapıyor diyebiliyorlar yani. Hani ki canlı yayın yapıyorum. Yalan bir şey yok ortada da. Yani detayını bilmiyorlar, anladın mı? Olayın detayını bilmiyorlar. Bir de yani canlı yayın ilk başlarda tabii e-spor yani oyun oynamak üzerine başladığı için genellikle insanlar birazcık oyun oynuyor. Diğeri de niye izliyor, niye kendisi oynamıyor muhabbetine bakıyor birazcık ama aslında işin içinde tabii dışarıdan bakan insanlar bu işin içinde bir community olduğunu kaçırıyorlar. Anladın mı? Yani sizin mesela burada chat'teki insanların birbiriyle tanışması, burada aslında senin kendin seçtiğin bir arkadaş grubunla beraber makara yapıyorsun. Anladın mı? Sadece aslında beraber şey değil hani oyun oynayan adamı sen niye oynamıyorsun da o adamı izliyorsun. Anladın mı? Böyle ilginç dengeler var aslında olayın içinde. Bu olayın içine girmeyen kişinin dışarıdan bakarak bu olayı anlaması birazcık zor. O yüzden hak veriyorum tabii ki, dışarıdan bakanlar diyordur ki bu adam yayın yapıyor. E sen bu videoyu kendi kendine izleyemez misin? E izlersin amına koyayım. Anladın mı? Ama konuşanları izleyemez misin? İzlersin. E ne yapıyoruz ama? Hep beraber yani burada belli bir grupla beraber yani nasıl ki kendi başına Netflix'ten bir şey açıp izlemekle arkadaşının senin evine geldiğinde buradan Netflix'i açıp beraber izlemeniz, biriyle film izlemek nasıl sana daha fazla keyif veriyorsa biriyle beraber bir şey izlemenin farklılığı var olayın içerisinde bence.
Çok iyi anlattın.
Bir değişikliği var yani işte öyle anlatabildiğim kadar.
Perşembe pazarından en fazla 10 lira vermiştir buna ama ben buna vintage 25 bin lira para verdim. Bu parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın onlar
Abi insan tek başına yemek bile yiyemiyor. Adam tek başına yemek yiyecek olduğu zaman bile buradan açıyor YouTube'dan video izliyor. Anladın mı? Hani kimse tek başına olmak istemiyor. Ben de açıkçası tek başıma olmak istemiyorum. Düşünsenize Discord diye bir şey yok. Bilgisayardan salt kendi kendime şuradan oyun oynuyorum. Ben bizimkilerle ortak bir oyun oynamasam, single player oyun oynasam bile Discord'a giriyorum. Sırf arkada bir ses, arkada bir muhabbet olsun falan diye, anladın mı? Kimse yalnız kalmak istemiyor baba.
Aga be.
Bu işin temeli bu.
Aradım, ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben Breaking Bad izliyorum. Oğlum dedim o dizi bitmedi mi? E bitti dayı, yapacak bir şey yok, yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat lan telefonu, ben seni arayacağım dedim. Hemen Hollywood'u aradım. Dedim ki bana Breaking Bad'in yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver, kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yattı. Walter White sonunda vurulmuştu ya. Aslında ölmemiş. Adana Kürkçüler cezaevine düşmüş. Jesse Pinkman da 01G'ye para veriyor. Diyor ki git onu diyor arkadan duştayken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşünüyorum ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox TV'de yayınlanacak yani benim aklımda o var.
Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her işin kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. <laughs> Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya, her şeyde benim bilgimin olması gerekiyor.
Bakın bu ülkenin
Ne yapsın abi, ne yapsın yayıncı adam, ne yapsın? Her konuyla ilgili gün, yani bir günün içerisinde o kadar fazla uzun yayınlar yapıldığı için 4 saatlik 5 saatlik o kadar fazla konunun içine giriyorsun ki izleyiciyle beraber sohbet ederken aslında izleyici de her konuda fikir belirtiyor ama kameranın karşısındaki sen olduğun için sanki sen her bokolog oluyorsun, anladın mı? <laughs> Her bokolog oluyorsun. O yüzden ben şey dedim yani artık hani hep size diyorum ya, bence böyle. Benim terazimde bu taraf daha ağır basıyor falan. Böyle şeyler söylüyorum yani.
sadece %1'i zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız. Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıken benim çocuğum zengin olur değil mi? Her zengin 20-30 çocuk yaparsa bu ülke zengin zengin olmuş olur, ihya olur. Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu.
Şu an piyasadaki top 3 yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Ya vallahi ben şu an hangi sektöre hizmet verdiğimizi tam olarak bilmiyorum. Önüme kağıt getiriyorlar her gün böyle imzalayıp yolluyorum. Pardon, şunu açmam lazım. Efendim Esra'cığım? Hı. Tamam. Tamam tamam şart. Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Tamam. Bir dakika bekle. Tamam. İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
Çek çek bak, ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim.